2030'a hoş geldiniz. Hiçbir şeyim yok. Özel hayatımın hiçbir gizliliği yok ve hayat hiç bu kadar güzel olmamıştı. Hakkımda herhalde delirdi artık diyor olabilirsiniz. Ancak bu sözler bana ait değil. Bunlar Dünya Ekonomi Forumu'nun ya da kısa ismiyle DEF'in 2016 yılında yayınladığı bir makalenin başlığı. Alt tarafı bir başlık diyebilirsiniz ancak başlığı atan Dünya Ekonomi Forumu olunca bu kadar kolay geçemiyoruz. Bugüne kadar forum bu makaleyi resmi hesaplarından tekrar tekrar paylaştı. Forum aynı zamanda bu konuyla ilgili çeşitli video yayınları da yaptı. 2030 ile ilgili yayınladığı 8 tahminin başında bu madde yer alıyor. Bu reklam filmi formatında hazırlanan videonun başında hiçbir şeye sahip olmayacaksınız ve mutlu olacaksınız yazmakta. Hemen ardından istediğiniz her şeyi kiralayacaksınız ve dronlarla gelecek yazıyor. Görüntüde de dronlarla evin önüne gelen bir paket görünüyor. Tabi belirtmeye gerek yok herhalde. Şüphesiz bu ürünün siparişi çevrim içi şekilde verildi ve Amazon'un deposunda robotlar tarafından paketlendi. Yani sürecin hiçbir aşamasında virüs taşıyan insanlarla etkileşime girmedi. %100 sağlıklı. Yine DEF'in YouTube kanalında bulunan "Hayatta ihtiyacınız olan her şeyi kiralayabilir misiniz" başlıklı bir başka videoda eşya kiralamanın çevresel faydalarından bahsettikten sonra 50 yıl içinde belki de hiçbir şeye sahip olmayacağımız bir noktaya geleceğiz diyor. Peki hiçbir şeyimizin olmamasıyla kastedilen ne ve gerçekten mutlu olacak mıyız? 2030'da bizi nasıl bir dünya bekliyor? 2020 yılının gündemi şüphesiz ki Covid-19'du. Ancak en az onun kadar gündemimizde olan bir konuda hastalığı ve ölümleri fırsat olarak gören dolar milyarderi teknokratlar ve onların liderliğinde bir bir hayata geçen teknokratik ajandalar oldu.
This pandemic has provided an opportunity for a reset. This is our chance to accelerate our pre-pandemic efforts to reimagine economic systems.
Great Reset ya da Türkçe karşılığıyla büyük sıfırlama bu ajandaların çatı ismi oldu ve Dünya Ekonomi Forumu tüm sürecin fikirsel öncüsüydü. Süreç hızlı başladı, hızlı ilerledi ancak henüz sonuçlanmadı. Tüm dünyada dijital temelli köklü bir değişim öngören bu teknokratik ajanda dünyanın en güçlü politikacılarından dev teknoloji şirketlerine, ilaç şirketlerinden medya şirketlerine kadar çok geniş bir çevre tarafından defalarca dile getirildi.
What we want to do in Davos this year in this respect is to push the reset button.
Birçok başlığı olan büyük sıfırlamanın önemli adımlarından biri de Dünya Ekonomi Forumu'nun da altını çizdiği gibi özel mülkün ortadan kalktığı bir gelecek. Tasavvur edilen dünyadan birkaç kareyi gözünüzde canlandırmak için forumun sitesinde yer alan yazıdan birkaç alıntı yapalım.
Ben hiçbir şeye sahip değilim. Arabam yok, evim yok, herhangi bir aletim veya elbisem yok. Ürün olarak gördüğünüz her şey artık bir hizmete dönüştü. Günlük hayatımızda ulaşım, konaklama, yemek ve ihtiyaç duyduğumuz her şeye erişimimiz var.
Şehrimizde kira ödemiyoruz çünkü ihtiyacımız olmadığında başka biri boş alanımızı kullanıyor. Oturma odam ben yokken iş toplantıları için kullanılıyor. Arada bir gerçek özel hayatım olmadığı gerçeğinden rahatsız oluyorum. Umarım kimse bunu bana karşı kullanmaz.
Tasvir edilen tablo antik çağdaki kölelik sisteminin modern bir versiyonu. Biz sıradan insanlar tıpkı köleler gibi hiçbir şeye sahip olmayacağız. Üretim araçlarından mahrum bırakılmış şekilde işlerimizi yapacağız. İhtiyaç duyduğumuz ürünleri gelirimiz ölçüsünde kiralayarak kullanacağız. Mahremiyetimiz ise dev teknoloji şirketlerinin insafında olacak. Elbette ki insanlığın özel mülkten mahrum kalması, sürdürülebilir tüketim ve iklim değişikliği sebebiyle yok olmanın eşiğinde olan gezegenimizi kurtarmak gibi kutsal misyonlara da sahip olacak. Ancak insanlık dediysek insanlığın tamamı aklınıza gelmesin. Distopyalardan, köleliğin hakim olduğu toplumlardan ya da sosyalist diktatörlüklerden bildiğimiz gibi özel mülkün olmadığı bir dünyanın gerçek karşılığı seçkin bir azınlığın tüm özel mülke sahip olmasıdır. Dünya Ekonomi Forumu'nun öngördüğü mülkiyetsiz dünyanın karşılığı da tam olarak bu. Büyük sıfırlamayı yapan seçkin bir azınlığın her şeye sahip olduğu yeni düzen, geri kalan milyarlarca insansa zaten ihtiyaç fazlası. Örneğin Bill Gates bir yandan yıllardır kapitalizmi eleştiren açıklamalarda bulunurken, sosyalizmi överek özel mülkü kötülerken bir yandan da tüm dünyada tarım arazisi alımı yapıyor. Gates 2021 yılında Amerika'nın en büyük toprak sahibi oldu. Bu çelişki üzerine düşünmek, koşar adım ilerlediğimiz dijital köleliği, küresel sosyalizmi daha iyi kavramamızı sağlayacak. Hali hazırda devam eden süreçte Covid-19 tedbirleri milyonlarca işletmenin bir daha açılmamak üzere kapanmasına sebep verdi. Sonuçları itibariyle bir dünya savaşını andıran bu süreçte yaşanan fakirleşme, Dünya Ekonomi Forumu ve milyarder teknokratların fırsat olarak gördüğü nokta. Çünkü fakirleşmek el açmayı, el açmaksa reçeteleri kabul etmeyi peşinden getiriyor. Dünya Bankası Grup Başkanı David Malpass, uygulanan çeşitli kilitlemelerden sonra yoksul ülkelerin ayağa kalkmasına yardım edeceğini belirtti. Bu yardımların çeşitli şartlarla uygulanacağını belirtmeye gerek yok herhalde. Yakın tarihle ilgili yüzeysel bir bilgi dahi Dünya Bankası'nın ya da diğer Zenginler Kulübü üyelerinin yardım kelimesinden neyi kastettiğini bilmeye yeter. Elbette dijital köleliğe, küresel sosyalizme geçişte Çin öncü modellerden biri. Pek bilinmese de Dünya Ekonomi Forumu'yla Çin'in güçlü yakın ilişkileri bulunmakta. 2007'den beri Çin'de her yıl Çin-Avrupa İş Liderleri Semineri ve Yaz Davosu olarak adlandırılan Küresel Ekonomik Konferans düzenleniyor. Bu toplantıların temel gündemi teknolojiyle ekonomiyi birleştirmek. Daha anlaşılır ve popüler bir ifadeyle dijital dönüşüm. Bu dijital dönüşümün içinde konuşulan akıllı şehirler, dijital kimlik veya paydaş kapitalizmi söylemleri ise altı akademik ve akıl karıştıran tanımlamalarla dolsa da tek bir adrese çıkıyor. Daha totaliter, daha baskıcı, daha yoksul bir insanlık. Buna karşılık tıpkı Çin modelinde olduğu gibi ufak bir azınlığın her şeye sahip olması. Yayınlanan makaleler, videolar, hayata geçen projeler, yapılan denemeler gösteriyor ki sürecin yürütücüleri tasavvur ettikleri 2030 yılına hazır. Peki siz hiçbir şeye sahip olmadığınız sosyal kredi sistemine dayalı bir dijital dünyaya hazır mısınız?
Yoksa söyledikleri her şey teker teker gerçekleşirken sıranın size gelmeyeceğine inanmayı mı seçtiniz? Ben Murat Soydan, izlediğiniz için teşekkür ederim.
You will own nothing and you will be happy.
2020 yılının gündemi şüphesiz ki Covid-19'du. Ancak en az onun kadar gündemimizde olan bir konuda hastalığı ve ölümleri fırsat olarak gören dolar milyarderi teknokratlar ve onların liderliğinde bir bir hayata geçen teknokratik ajandalar oldu.